Milli Eğitim Müdürlük, Valilik beraber okullarda cumartesi günleri programlar düzenlemek istiyoruz. Tabii biz teşekkür ederiz.
Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı gibi. Arkasından da tabii bu şekilde ikramlar veriyoruz.
Afiyet olsun. Burhan Başkanım. Evet. Tekrar dediğim gibi kandiliniz mübarek olsun. Akşam ne yapıyoruz eve gidince? Annemize, babamıza, varsa evde anneannemize, dedemize, babaannemize kandiliniz mübarek olsun diyor. Kandiliniz mübarek olsun.
Bilemiyorum. Bizim şu anda şeyle beraber sıkıntı var.
Bugün malum Kandil Gecesi, Peygamberimizin dünyaya gelişi ve bu sebeple biz de okullarda, bazı okullarda inşallah bundan sonra tüm okulları kapsayan bir projeyle başladık. Bugün bir okulumuzda özellikle ilköğretim çağındaki gençlerimize ikramlarımız var. Onlara hem gecenin ehemmiyeti hem de gıda konusunda destek vererek bu güzel günü birlikte akşam kutlamalarını sağlamak için Diyanet'ten gelen arkadaşlarımızla birlikte, eğitimci arkadaşlarıyla bir program düzenledik. İnşallah hayırlara vesile olur. Bu sayede de ben tüm Müslüman kardeşlerimizin gecenin hayırlı olmasını, bereketli olmasını, mübarek olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.